Hello, bugün sizlerle birlikte e, senin ismin ne? Benim ismim Maria mesela. Ya da nerelisin? Onları öğreneceğiz. Başlığımız Übungen. Evet. Mesela Wer bist du? Bu senin ismin ne demek. Ya da onun yerine şey de sorabilirsiniz. We have do. Bunların ikisi de aynı anlama geliyor. Burada da e, mesela bir tane örnek vereyim. Ich bin Elif. Bu bununla, yani bu bunun sorusu. Ama buna dersek o zaman orada farklı oluyor. Ich help Enes mesela kardeşim. Bu da bunun sorusu. Ee, daha başka örnekler verelim. Bakalım kimin ismini tutturacağım. Bu arada kimin ismini tutturursam videolara yazın. Yani yorumlara. Ne diyelim? Ee, şöyle diyelim. Senin ismin ne? Burada da ee, kimin ismini söylesem acaba? Yazıyorum. Ee, Işıl olsun. Şu an yorumlarını, yorumlara yazmanızı bekliyorum. Tamam. Diğerine geçelim. Ee, bu sefer de şey yapalım. Wie bist du yapalım. Kimin ismi olsun acaba?
Ee, Mustafa olsun. Tamam. Hadi bir tane daha yapalım. Yine Wie bist du olsun. Hmm, bu da kim olsun? Hayat olsun. Tamam. Şimdi nerelisin? İşte şuralıyım. Onu öğreneceğiz. Bu sefer farklı renk olsun dedim. Sizce bunu tahmin edin ne demek? Hmm. Evet, bekliyorum. Enes, bu ne demek sence?
Nerelisin?
Evet. Doğru cevap. Bu bu anlama geliyor. Woher kommst du? Nerelisin? Ee, ben ve Enes İstanbul'da olduğumuz için İstanbul'u yazacağım. Şaka yaptım tabii ki de biz ee, yorumlarını yazın. Söyleyeceğim. Evet, yazdım şu an. Ama bu İstanbul'da tabii biz bir konsere gitmiştik. Kimse Konyalı çıkmamıştı gerçekten de. Galiba İstanbul'da tek Konyalı olan biziz. Konyalı olanlar hemen yoruma yazsın. Evet. Ve dersimiz bu kadardı. Sakın unutmayın. Wie bist du'da ich bin kullanıyoruz. Wie hab du'da ich hab diye kullanıyoruz. Tamam mı? Görüşürüz. Tschüss.